Üsküdar'a değil de eve giderken yağdı da bir yağmur oldu. Şimdi canlar, şunu söyleyeceğim. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin zamanında Hallacı Mansur kelleyi verdi. Ne dedi? Enel Hak. Enel Hak, ben Allah'ım. Enel Hak. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri dediler ki, söyleme böyle şeyler. Bak, şeriat bilincinde olanlar seni anlamaz. Seni anlamaz. Sus diyor. Tamam diyor. Hocam tamam. Sonrasında gidiyor yine sokaklara, diyor ki enel hak, enel hak, enel hak. Yine diyorlar ki Cüneyd-i Bağdadi'ye, yine söylüyor hocası. Yine çağırtıyor. Diyorlar ki niye böyle yapıyorsun, niye böyle söylüyorsun? Bak başına iş açacaksın. Enel hak deme, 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 deme. Söyleme. Tamam diyor, söz veriyor. Yine aynı şeyi yapıyor. Diyor ki niye hızlı yürüyorsan? Diyor ki enel hak, enel hak, enel hak. Artık diyor ki Cüneyd-i Bağdadi de bu sana diyor son çağrı. Deme öyle bir şey, bak başına iş açılacak diyor. Hocam diyor, ben diyor susuyorum, o diyor söylüyor diyor. Ben susuyorum, o söylüyor. Ay ay. Sonrasında Hallacı Mansur'u işte rivayet bazen başka yerden başka şekilde. Kimisi diyor asıldı, kimisi diyor taşlandı, kimisi diyor derisi yüzüldü, hikaye. Sonrasında o hikayenin içindeki hikayede Enel Hak diyen Hallacı Mansur'a hadi taşladı olanı alalım. İnsanlar taşlarken diyor ki hani taşlıyorlar. Diyor ki beni diyor düşmanın taşı değil dostun gülü öldürdü. Neden? Halini bilen insanlar da var aralarında. Ama dediler ki o halini bilenlere taş at, sen de taş at. Onlar da dediler ki biz yapamayız. Ondan sonra ne yaparız, ne yaparız? Gül atalım. Bildiğin halde susuyorsan keşke taş ataydın da gül atmayaydın. Bu hikayeden ne alıyorsun şimdi? Saklanıyor mu ki? Yani saklanmıyor bazı şeyler. Tabii bu aşikara böyle değil. Sen de çekileceksin buraya. Sen de geleceksin buraya. Bu sadece sana özünden bir hitap, duyuş. Kapat.
Gideceksin başka yerden. Hüseyin Uysal hocamızdan, Murat Uyav hocamızdan, Tekin Güllü hocamızdan, Derya Güllü hocamızdan. Aklıma bildiğim bilmediğim, o özünden aşikar olmuş. Kim ne varsa şimdi hepsini saymayayım. Hepsi bir can, hepsi özün farklı farklı fıtrat olan hallerinden. Şimdi sabahki şeyi paylaştım ya. Heyecan. Orada diyor ya. Diyordum ki Hüseyin Uysal hocamı çağırsam, Murat Uyav hocamı çağırsam, canlı yayın yapsak şöyle bir. Sabah da diyorum ki Murat Uyav hocamı çağırdığımda sabahki gibi. Ay derdime dermansın, gavsım, gavsım diyor ya. Artık onu çalarız. Çünkü kendisi Murat Uyav hocamız hipnotist, hipnozları yıkan hipnotiz. Yani senin içinde bulunduğun tüm hikayeleri, tüm her şeyi, hikayeleri hem anlatan hem de bu hikayeye takılma diyen can, öyle anlatan hocamız. Şu anda kampta. İnşallah onunla da canlı yayın yapacağız. Yani birbirimizi dostun gülüyle değil, düşmanın taşıyla değil, severek öldürelim. Severek öldürelim. Nasıl yapacağız? Ben bilmem. Bildiğim sadece ölmek çok güzelmiş. Onu biliyorum. Ah ah, derdime dermansın, gavsım gavsım diyor. Ay Allah'ım ya. Çılgın. Bu çılgınlığı da kaldıramıyorlar. O yapmıyor ki onu. Yaptıran var. Her halinden, her aleminden. Yani adam hem ortamda olmak istiyor, hem sigara içmek istiyor yani. Yapacak bir şey yok. Sen ne görüyorsan o. Ayıp görüyorsan, günah görüyorsan öyledir senin için. Doğrudur da. Ama orada hem hem de yasası işletiyorsa onu görüyorsan o da öyledir. O da doğrudur. Yanlış mı var? Ve hey güzel can, canı cananında, can olan can. Nereden bulmuşlar bu hali, durumu, şunu, bunu? Ne güzel bulmuşlar, ne güzel bulmuşuz, ne güzel aşikar olmuş, ne güzel açığa çıkmış. Ne güzel açığa çıkıyor. Her yerden, her şeyden, herkesten almayı seçersen, görmeyi seçersen, yargısızca. Dinle geç yahu. Sadece dinle geç. Çünkü buradaki normal senin beşeri kulaklarınla olan bir şeyler değil.
Gönül kulağın var, gönül gözün var, kalp gözün var denir ya, üçüncü gözün var denir. Üçüncü göz şöyle şuradan buradan şurası burası diye tarifte ederiz ya, öyle değil o iş işte. Şöyle bir kendini de içine, bir hikayenin içine koy. Koy o hikayenin içine kendini. O gönül gözünle bir çık dışarı, oradan bak. Üçüncü göz dediğin senin o gönül gözünle baktığın yer. Sen de içindesin çünkü o oyunun hem ondan hem ondan hem oradan hem seyredenden her yerdensin. Oranın içinde olan da sensin. Oradan bir seyret alemine bakalım. Üçüncü göz dedikleri bu işte. Gönül gözü. Dışarıdan kendine, oyunun içindeki oynayana, seslenene, yazana, gözlemci etkisi dedikleri işte. Her şey sende zuhur edecek, her şey senden açığa çıkacak. Sen Rabbinin sonsuz ve sınırsız o zatının sonlu ve sınırlı bedenlenmiş halisin. Görmeyi seçersen, gönül gözünle dinlemeyi seçersen. Hani akıl deriz ya, akıl yok, yok akıl yani akıldan da geç. Şimdi akıl alıyor mu ki söylenenleri? Enel hak diyor. Akıl almaz ki, akledemez ki. Beşeri alemde aşık olduğunda ayağın yerden kesiliyor da meczuplaşıyorsun. Leyla'yı göreceğim diye her yerden her şeyden geçiyorsun. Hiçbir şey görmüyorsun da ilahi olan aşkı gördüğünde akılla nasıl geçeceksin? Şimdi derler aşk mı var? Aşktan da geçilir. Geçene kadar, geçilene kadar hem de işte hem var hem yok. Hem geçersin hem geçemezsin. Hepsi, hepsi bu hakikatin, hepsi bu halin içinde. Korkuyu ne yapalım? Sen mi korkuyorsun? Senin zanların korkuyor, zanlarından korkuyorsun. Benliğinin önüne örttüğün zan, zan. Korku bir zan. Git üstüne. Çünkü korkuyorum dediğin şeyden sınanacaksın. Korkuyorum. Korkunla yüzleşeceksin. Ne yapacak? O senin korkun maddeleşip karşına gelecek. Bir insandan, bir şeyden, bir yerden maddeleşip karşına gelecek. Neydi? Sendeki alemin yansıyor. Sende olmayan hiçbir şey yansımıyor. Onun için sende korku varsa, sende tutunduğun ne varsa, sende iddia ettiğin ne varsa Muhittin Arabi Hazretleri'nin buyurduğu gibi neyi iddia edersen onunla sınanırsın.
Şu var, bu var, işte kaide var, kural var, şeriat var, hükümler var, farzlar var, vacipler var, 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 var. Var dediğinin yok değil de aslında peki o zaman onun tersleri yok mu? Var. Nerede var? Yine bu alemde var. O zaman o hakikat dediğimizin dışı da yok aslında, dışı gibi görüyorsun. Şu, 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 şu doğru, bu, bu, bu yanlış. İşte doğru yanlış ya ya da mantığı hem doğru olabilir, hem yanlış olabilir. Hem hem de mantığı. Ne doğru var, ne yanlış var. Var olan bir tek o var dediğin o öz, hu, ondan başka hiçbir şey yok bu alemde. Her şey, her şey ondan zuhur eden, görsel olarak maddede, alemde, bitkide, hayvanda, insanda. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın diyor. Evvel benim, ahir benim, zahir benim, batın benim. Benim diyor ya. Benim diyor her şey. Benim diyor, benim, benim, benim. Ay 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 benim diyor. Şimdi Merkez Efendi'nin dediği gibi. Onun mesela diyorlar ya Merkez Efendi'ye. Herkese yani talebelere. Diyorlar ki bir gün Allah olsaydın neyi değiştirmek isterdin? Bu alemde her şeyi yaratabiliyor olsaydın. Kimisi diyor hastalığı kaldırırdım. Kimisi diyor fakirliği kaldırırdım. Kimisi diyor çöpçülüğü kaldırırdım, çöpleri kaldırırdım. Tı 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 tı. Merkez Efendi'ye soruyor. Diyor ki hocam diyor her şey merkezinde. Ben bir taş bile oynatamadım. Her şey merkezinde. Yani neyi oynatabileceğiz? Yani yapan öyle güzel yapmış ki, öyle güzel film sahnesi kurmuş ki, öyle güzel yazmış ki, öyle güzel rol vermiş ki, öyle güzel acı çektirmiş ki, öyle güzel yaşatmış ki, öyle güzel seslenmiş ki, sadece seyir alemi, sadece şahit oldum diyorsun. Eşhedü, şahitim ya Rab. Eşhedü, şahitim ya Rab diyorsun. Sadece bak böyle yürüyorsun bu alemde. Bu alem bir pencereydi. Gelen baktı, geçti. Bu kadar.
Bir an sonrasında ne var? Ben bilmem. Bildiğimizi zan etmişiz. Biliyoruz zan etmişiz. Tutunuyoruz, benim zan etmişiz. Sahipleniyoruz. Benim diyoruz. Ben yaptım diyoruz. Ben ettim diyoruz. Ben yaşadım o halleri diyoruz. Ben çektim o acıları diyoruz. Ben o gün çok mutluydum diyoruz. Ben o gün çok yardım ettim diyoruz. Ben o gün çok hastaydım diyoruz. An, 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 anın içinde an, rüya içinde rüya. Sadece bu. Sadece bu var alemde. Seyret ve geç. Seyir aleminde hiçbir şeyi tutunmadan, benimsemeden, her zerreyi, her şeyi ondan bilerek sadece yaşamak. Sadece yaşamak. Olur mu? Ne yapacağız? Karnımız acıkacak. Acıksın. Yemek yapmak lazım. Git yap. Olur mu? Çoluk çocuk var, işe gideceğim. Git. Gitme diyen mi var? Oradan bahsetmiyoruz ki sana. Ondan sonra işte patronla sorun yaşıyorum. İçeri dön. Bak bakayım içinde. Neyi orada bir patron var ya hani sana ne konuda sana bir uyarı yapıyor. Neyse, ikilikten bahsediyoruz şimdi. Karnımız acıktıysa, çocuğumuz varsa ders çalıştırmayacağız mı? Yardım etmeyeceğiz mi? Edeceğiz. Kalk yap. Sadece yap. O an ne gerekiyorsa. İşinle gücünle. Burayı şöyle ayırt edip kapatacağım. İkilik ve teklik alemi dediğimizde şimdi yolda yürüyorum ama bak gözlerimi kapattım. Tekliğimdeyim. Tekim. Onlayım. Birim. Bütünüm. Hemhalim. Gözümü açtığımda alem var. Seyrettiğim renkler, hayat, yeryüzü, gökyüzü, her şey var. Burada yani senden ne zuhur etmek istiyorsa, neyi seyretmek istiyorsa sen sadece onu seyreden bir karaktersin. Oynuyorsun. Sadece oynuyorsun. Sadece o karakteri oynuyorsun. İkilik aleminde işin varsa işine, evde işin varsa evdeki işine, yemek yapman gerekiyorsa yemek yapmaya, çocuk bakmaya, ütü yapmaya, çamaşır yıkamaya, neyse ne, neyse ne, iş yerinde ne işin varsa onu yapmaya. Sadece onu yapıyorsun. Yapıyorsun. Yapan sen değilsin aslında da. İkilikten bahsetmek için böyle söylüyorum. Yapıyorsun işte. Bu hani mesela şey vardır ya böyle.
Yani bir yerden bir yere gideceksin. İster kendi arabanla git, ister bir şeyle git. Telefonla konuşuyorsun. Olaylar, olaylar konuşuyorsun. Bir sorun varmış da bir hikayenin içine dalıyorsun. Bir bakıyorsun ki eve gelmişsin. Ne ara, nasıl geldiğini hatırlamıyorsun bile. Neden? İşte o %5'lik zihin dedikleri seni getirmeye, götürmeye, odağını şu işte bedeni gezdirmeye yetiyor. %95 dedikleri işte. Hikayedeki bilinçaltı. Orada dedikleri ya, o sonsuz ve sınırsız alemin içinde her daim bir ve bütün olma halini hissetme. Hikayede diyorum bak, hikayede. %5 yetiyor yahu. Anlam yüklediğimiz, çok tutunduğumuz her şey %5 kısımla yapılıyor, ediliyor. Yani yapan o, eden o. Yine diyorum, Tapduk Emre'ye gelip diyorlar. Şeyhim himmet, şeyhim bir şeyler yap. Şeyhim bir şeyler yap, dua et. Esnaf arkadaşlarımızdan bir tanesini Kadı Yunus asacakmış, infaz edecekmiş. Şeyhim bir şeyler yap. Bak bak. Şeyhim himmet. Şeyhim bir şeyler yap. Ne diyor Tapduk Emre? Diyor ki, ne diyor Tapduk ol dedi diye olur. Ne diyor Kadı Yunus öl dedi diye ölür. Olduran da öldüren de odur. Şimdi Hazretler, Hazreti Mevlana'lar, Hazreti Yunuslar, Hazreti Adem, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Burada bir sır vermek istiyorum da kısa keseceğim dedim. Sonunu getiremezsem şimdi öyle kalır. İlk insandan bahsedecektim. İlk insan görünümü, yani insan ilk Adem. <laughs> Bak dürtülüyorum. Oradan diyecektim. Neyse, bunu başka videoda konuşacağım. Hazretler dediğimde mübarek can, canı can, candan alan. Sen kendini bir kere hazret yerine koydun mu? Şu alemde beni yaratmış yahu. Beni yaşatıyor yahu. Yani bir kere kendini bir hazret yerine koy be. Aa, olur mu? Benim gibi günahkar kim? Haşa. Haşa. Ben o hocam gibi olamam. Ben o şeyhim gibi olamam. Hocalarım gibi olamam. Üstadlarım gibi olamam. Peygamberler gibi olamam. Mevlanalar gibi olamam. Olamam.
Kıyma kendini. Rabbine ihanet etme. Ayrı mısın? Hani diyor ya Leyla öldü, Mecnun öldü, aşk kaldı sağ, aşk kaldı sağ diyor. Bilinçleri burada bak, şimdi şu anda duyuyorsun o bilinçleri. Mevlana'nın bilincini duyuyorsun. Hallacı Mansur'un bilincini duyuyorsun. Tapduk Emre'leri duyuyorsun. O hazretleri şimdi şu ana getiren var. Şimdi şu an onları duyuyorsun. Leyla öldü, Mecnun öldü, aşk kaldı sağ. İşte sana her yerden zuhur eden, her şeyden artık açığa çıkmak, aşikar olan. O zaman da aşikarmış da biraz sırlı bilgilermiş, biraz sırlanmış, sırlamak zorunda kalmış diyelim. Hadi şimdi coşuyor, coşuyor, coşuyor da yine o gönül kulağını, gönül gözünü, haznesini açmayan yine göremiyor. Niye? Beşer kulaklarla duyuyor, beşer gözlerle bakıyor. Beş er, beş er, beş er. Ondan sonra beş erden ne görüyorsa somut olarak bekliyor. Hani gayba iman etmek yok. Görecek. Duymamış öyle bir şey. Ya da duyduğu bir şey varsa ona inanmış, onu almış, kabul etmiş. Onun dışı tükaka. Onun dışı olamaz. Niye? Sımsıkı tutunmuş ona. Sana o öz diyor ki bu da ben. Buradan da ben. Oradan da ben. Bak oraya da bak. Hem hem de yasası. Hem oradan oynayanım, hem buradan oynayanım, hem oradan görenim, hem buradan görenim. Hepsini birle yahu. Birle, tek bir olan o. Allahu Ekber. Tek bir. Bak. B'nin altındaki nokta. Üzeri şeyler alemi dedik. B sırrı videomda. O bir noktayı o kadar büyüt yuvarla ki şu alemi, şu görüneni, senin şu anda kendi alanında gör, her şeyi içine kapsat, al, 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 al o yuvarlağın içine. O noktanın içine al, o noktanın içinde. Neyi ayrı görebilirsin? Neyi ötekileştirebilirsin? Kimi ötekileştirebilirsin? Hangi, diyorum ya, kainattan Tarifini bile yapamıyorum şu anda. Ya bir örnek de bir şey olsun yani. Yok yok, onun dışında ne var ki? Yok. Yok yok, o her şey o. Her şey o. Tek bir öz hu dediğimiz. Yok yok, senin mesela böyle bu akıl dediğin veya zihin dediğin veya bir şey dediğin. Yani akıl dediğin senin zaten de gönlünle bir olmadıktan sonra başkasının aklı olmuş oluyor. O beşeriyetten. Ama oradan da diyor ki sana buraya da tutunma. Bırak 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 diyor. Bırak, bırakman için elinden geleni yapıyor. Orayı da bırakman için. Sana bir oradan gösteriyor, bir buradan gösteriyor. Bir şöyle diyor, bir böyle diyor. Ama şu anda diyor ki sana, oradaki de benim, şuradaki de benim, şu da benim. Her yerden benim. Neye tutundun? Şeriatın kurallarına tutundun. Kat'i kurallarına. Şeriat kurallarından bir tanesi. İçki için evinize sokmayın. İçki buzdolabına konmaz. Bak örnek veriyorum. İçki içenle hikayenin birinde biri dedi ki bir Ramazan ayıydı. İşte ben dedi öyle herkesi evime almıyorum. Herkesi işte 11 ay içer, bir ay oruç tutar, öyleleriyle işim olmaz. Öyleleri derken çıkaka. Zaman yatay, dikey, dualitedeki dünyadaki zaman algısından bahsediyorum. Kendi çocuğu içiyor. Ne diyor sana Rabbin? Hadi dışarıdakini attın. Öyleleri vardı ya. Öyleleri. Hadi onlardan geçtin. Oğlunla geldim ya sana. Kızınla geldim ya. Eşinle geldim ya. Anne babanla geldim ya. Hanenin içinde. Torunla geldim belki. Ama sana oradan gelen de diyor ki sana, o zaman niye haram kılmış? İşte kat'i tutunduğun şey. Sen aklet ya. Aklet diyor ya. Akletmez misiniz? Belki de terk et. Evet. Akletmez misiniz diyor. Yani bir aklet. Yani bir aklet. Akıl diyor. İçki haram kılmış diyor. Neden olabilir? Kendini uyuşturduğun için, sana zararlı olduğunu düşündüğü için olabilir. Domuz eti derler. Bak katiye haram diye. Hatta tövbe tövbe alma onun adını ağzına. Bak şeriattan bahsediyorum. Alma onun adını ağzına derler. Ondan sonra bir tane vardı ya, koyun çobanlığı yaptırıyor. Ben diyor, Tapduk Emre'nin sözü o da yine. Ben diyor İşte eğilmem mi diyordu, bir şey diyordu. Koyun ot vermem mi bir şey diyordu. Ondan sonra bir tane domuz bakan birinin kızına aşık oluyor. O da diyor ki kızımı sana veririm ama diyor domuzlarımı diyor bakarsan. Aşk uğruna. O yapmam dediğinin zıttı gösteriliyor. Domuz eti haram, domuz eti haram. Neden? Bak bir dinle. Neden? Neden? Olur mu? Yani biz şek şüphe yok. Yani o haram dediyse haram. Ama senin için ya o. Bak bir bak yani. Hani diyorlar ya 15 saat, 18 saat, 20 saat aralığında bedende erimez. Erimez, zararlı. Zararlı kayda. Bu da bak, bunu da şey yapıyorum sana. Hikaye olarak da anlatıyorum da. Zararından olmasın. Zararlı diye sana bu söylenmiş olmasın. Ama sınatan da o. Aşık olduran da o kızına. Domuz çobanlığı yaptıran da o. Tükaka gördüğün her şeyle seni burun buruna getirip ya yapılıyormuş ya. Yapılıyormuş. Yapılıyormuş yani. Onun zıttıyla da Rabbin sana geliyormuş. İşte o geleni diyor ki beni gör beni. Her yerden, her şeyden, her zerreden beni gör diye. Geliyormuş ya sana. Kişi görme, beni gör. Her yerden, her şeyden sana tekliğine gelmen için oynayan benim diyor. İki cihan bana sığar diyor, ben bu cihana sığmazam diyor. Orada hala biz ötekini, berikini, doğruyu, yanlışı, güzeli, çirkini sorguluyorsak bir sürü yer var. İlim, bilim, eğitim, her yerde, her şeyde. Tekliğe çağırıyor, tekliğe çağrılıyorsun. Tekliğe çekiliyorsun. O tek olanı, bir olanı, bir onunla bir hemhal olduğunu, sende olduğunu, senden hiç ayrı olmadığını, sadece filmin içinde bir karakter olduğunu, hiçbir zaman aradığın hiçbir yerde değil. Çünkü zaten sendeydi. Hani deriz ya, gözümüzde gözlükler olur. Gözlüğümü gören var mı? Gözlüğümü gören var mı? Deriz ya. Gözünde ya. Gözünde bak, gözünde. Gözlüklerin gözünde. Ay gözümdeymiş. <laughs> Dediğimiz gibi gözümdeymiş gözlükler. Canı canan olan bendeymiş ya. Benleymiş ya. Hiç ayrılmamışız ya. Biriz ya. Bütünüz ya.
Rabbine ihanet etme can. Rabbine ihanet etme. O sende, sende. O sendeymiş ya, senleymiş ya, birmiş ya, bütünmüş ya. Gönlü güzel can. Allah'a emanet ediyorum seni. Görüşmek üzere.